Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinin Yeni Mahalle Dokap sitesinde ikamet eden ve yetkililerin kendisine tahsis ettiği alanda örgü örerek geçimini sağlayan cam kemik hastalığı bulunan yirmi dört yaşındaki oğlu Mehmet Kala'nın ihtiyacı akülü sandalye talebinde bulunan anne Serpil Çınar'ın isteği yerine getirildi. Bursa'da yaşayan El Emeği internet sitesinin sahibi Enes Ünal isimli bir hayırsever, yapılan haber üzerine Bursa'dan hareket eden ve Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine gelen Ünal ve beraberindeki Genel Müdürü Mustafa Bulut ve basın danışmanı Cihan Alyas, Serpil Çınar'ın oğlu Mehmet Kala'ya akülü sandalyesini teslim etti. Cam kemik hastalığı bulunan Mehmet Kala ise akülü sandalyesine kavuşmasıyla birlikte ellerini açıp dua etti ve kendisine yapılan yardım dolayısıyla hayırseverlere sarılıp mutluluğu gözlerinden okundu.
Ha şey, Ramazan abinin şeyi yalan çıktı. Adıyaman'da bunlar.
Tamam. Tamam abi.
O aldı bak ama. O, o getirdi. Bak bakayım nasıl gidiyor. Geri git, ileri git. Güzel mi? Güle güle kullan.
Otur, otur Ahmet, otur. Otur, otur. Ahmet otur.
Ee, dün akşam yola çıkmışlar Bursa'dan elemeyi nokta com. E, duyarsız kalmamışlar. E, engelli oğluma e, akülü aracını getirdiler. Allah razı olsun. E, yapan, eden, vesile olanlardan hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Yalnızca birer dua etmek zorunda kalacağım. Yapmış olduğu e, yardımları e, aldılar benden, el örgülerini. E, bunları satıp tekrar bana geri iade edecekler.
Ee, dün akşam gör- gördüğümüz e, Serpil teyzemizin haberine kayıtsız kalamadık ve elemeyi nokta com ailesi olarak sabahın ilk, ilk saatlerinde Bursa'dan yola çıktık ve e, Mehmet kardeşimizin ihtiyacı olan akülü aracı direkt bugün teslim ettik. Ve e, yine Serpil teyzemizden birazcık alışveriş yaptık ve bu e, yaptığımız alışverişleri tekrardan e, Bursa'da Agora Çarşısı'nda satışa sunup oradan elde edeceğimiz gelirleri tekrardan Serpil teyzemize bağışlayacağız.